Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Değil mi? Yerinde olsun ya. Boş ver, boş ver. Yerindedir. Şimdi şu an mini bir gündem videosu. Bu tek bir konuya bağlı kalmayacağım. Çünkü 3 tane bahsetmem gereken konu vardı. Hepsi için ayrı ayrı videoya gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden tek bir videoda bu 3 konuya değinmek istiyorum. Şimdi şuradan ben bir ayarlayayım. Yani bu aslında hani bildiğiniz haberler bazıları ama bir tanesi netleşti. Birazcık ona da değineceğim çünkü. Gelin bakalım nelerden bahsedeceğim. Dur, nerede lan benim şeyim? Heh. <laughs> Deminden beri. Yes. Asuka'nın o kadar çok kişi bu aralar söyledi ki bana. Abi Asuka da gidiyormuş WWE'den bilmem ne. Hani herkes gidiyor mu bilmiyoruz daha. Hani Drew McIntyre'ın kontratı bitiyor. Drew McIntyre'ın yani kontratı bitecek gibi önümüzdeki dönemde ve yenilenmemiş şey, anlaşma yapılmamış ki aynısı aslında Kevin Owens, Sami Zayn'de falan da olmuştu. Kontratının son senesine girdikten sonra ulan acaba ne olacak dedik ama WWE tekrardan imzaladı onlarla ve şu an getirdiği noktaya bakarsanız aslında gayet de iyi bir karar verdiklerini söyleyebilirim. Şimdi bazı kişiler için de aynısı geçerli. Drew tabii ki o şekilde. Bayley'nin gitmesi söz konusu. Tabii şimdi bilmiyorum ben bu videoyu SmackDown'dan önce mi sonra mı yayınlarım onu da bilmediğim için belki de SmackDown'da bambaşka şeyler göreceğiz. Belki bu video... Ya siz bu videoyu izliyorsanız ya SmackDown'dan önce yayınlamışımdır. SmackDown'dan sonraya kaldıysa da muhtemelen SmackDown'da olan bir şey bu videonun güncelliğini kaybettirmemiştir. O yüzden söylüyorum. Şimdi Asuka'ya bir dönelim. Asuka zaten şu an WWE'nin önde gelen güreşçilerinden bir tanesi. Asuka'nın şöyle bir olayı var. Geçenlerde bir tweet atmıştı. Böyle üstünü çiziyor hatta. Şimdi bunu görenler tabii ki WWE'den ayrılıyor mu acaba? Bir şeyler mi olacak? Çok söylenti çıktı bununla ilgili. Diyor ki burada I might as well go back to, işte belki de Japonya'ya geri dönebilirim bilmem ne. But I bet a lot of you guys, my friends will miss me when I leave WWE. İşte yani belki de Japonya'ya gidebilirim. Ama WWE'den ayrılırsam beni çok özleyeceğinizi düşünüyorum diyor. Hatta I bet diyor işte bahse varım ki çoğunuz, bir sürü kişi beni çok özleyecektir diyor. Eğer gidersem. Now I need the power of your anger. Bir kere ortada bir şey yokken biri bunu der mi bilmiyorum. Hani belki de Japon olduğu için, kültürleri farklı olduğu için böyle bir şeyin hemen ortalık yerde söylenmemesi konusunda bir şey var mıdır? 40, 41, 42 yaşında kadın zaten. Yani ya, profesyoneldir o yönlerden bakarsanız aslında. Bilerek yapmış da olabilir bazı şeyleri. Tabii şu an bilmiyorum. Ben bu videoyu yayın çektikten sonra bir şey olduysa bilemem. Göreceğiz zaten. Ona göre güncelliğini yitirdiyse zaten yayınlamamışımdır. Yok, o yüzden izliyorsun zaten, yitirmemiştir. Now I need the power of your anger. Şimdi sizin öfkenizin gücüne ihtiyacım var diyor. Ya bu da birazcık şey için sanki yani WrestleMania'da kaybettiğinden dolayı falan mı acaba? Let's bring chaos to the boring women's division with me.
Diyor ki hadi şu sıkıcı kadınlar division'ına bir kaos getirelim diyor. Let's bring chaos to the women's division, let's bring chaos to the WWE. Diyor ki hadi kadınlar division'ına kaos getirelim, hadi WWE'ye kaos getirelim diyor. Şimdi ben bunu okursam WWE'den ayrılıp, yani WWE'den ayrı, o kadar çok kişi söyledi ki bana. Abi Asuka WWE'den ayrılıyormuş diye. Şimdi en güncel haber bu benim baktığım. Ben bu videoyu çekerken. En güncel haberde de bundan bahsediyorsa. Abi burada WWE'den ayrıldı dedi ki WWE'den ayrılmayı işte belki de Japonya'ya dönerim. WWE'den ayrılırsam çok üzülürsünüz. Hadi bakalım şu kadınlar division'ına kaos getirelim, bir şeyler yapalım diyor. Bunu okuduktan sonra bu şey değil ki. Ki bu haber de şuna. Yani Mercedes Moné fan hesabı herhalde. Asuka'nın 5-0 işte 5 maçta 5'te 0 WrestleMania yenilgi serisi olduğundan bahsediyor. İşte ondan dolayı da acaba ne olacak falan diye. Burada da direkt söylemiş kendisi. Buna cevap vermiş yani. Belki de Japonya'ya giderim ama gidersem beni özlersiniz demiş. Falan. O yüzden öyle bir şeyin olduğunu söylemiyorum. Ben buna baktığım zaman WWE'nin ayrılması gibi bir durum söz konusu değil. Tam tersi burada durup hadi bakalım buraları işte cıngar çıkaralım, buralarda bir şeyler yapalım diyor. Yani kaos getirelim diyor. Ben pek öyle görmedim ayrılıyor gibi. Sıradaki haberimiz AEW'dan. AEW'nun zaten biliyorsunuz bir show düzenleyecekti. Bunun hep söylentisi vardı. Bu netleşti. 27 Ağustos'ta Wembley'de, İngiltere'de, Londra'da 90 bin kapasitesi falan var zaten Wembley'nin, öyle biliyorum. Ya zaten yazmış burada. <laughs> Wembley'de AEW show yapacak. Bak bu çok önemli. WWE'den bahsetmiyoruz. AEW'den bahsediyoruz. WWE bundan 30 sene önce, 31 sene önce 92 yılında Summerslam 92'yi orada yaptı. Hatta main event'te hatırlayanlar vardır. Hatırlayanlar derken o yıl izlemiş olanlar değil. Ben de tabii ki 3 yaşındaydım. <laughs> Yani biliyorsunuzdur zaten SummerSlam'in Wembley'deki efsane, orada kaç bin kişi vardı? 70-80 bin kişi falan vardı galiba. Onun önünde muhteşem bir main event. Roll-up'la biten. <laughs> Günümüzde bu çok kabul görecek bir şey değil. Ama o dönemlerde gayet de rakibini gücüyle bastırdığı için mantıklıydı. Bret Hart'la British Bulldog'un Intercontinental Main Event'i SummerSlam'in Wembley'de inanılmaz bir seyircinin karşısındaydı. Şimdi aslında böyle bir şey istiyor işte AEW. Çok derin derin ayrıntısını bilmiyorum. AEW çünkü aktif takip etmediğim için ama bu bence çok büyük bir haber. Bundan bahsetmem kesinlikle gerekliydi. Çünkü <coughs> eğer ki AEW Wembley'de 90 bin kişilik ya buraları doldurmayı başarabilirse çok büyük bir adım atar bu arada. Ya demek ki o zamana kadar bir şeyler planlayacaklar. Çünkü Ağustos'ta daha çok var. Şu an Nisan'ın başındayız. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Daha önünde 3,5 ay var.
3,5 ayda belli ki bir şeyler yapabilirler ve o noktaya geldiği zaman özellikle İngiltere'deki seyircinin de çok ilgisini çekecek bir şeyler sunmaları lazım. Bu arada İngiltere'de gerçekten geek seyirci sayısı çok fazla. Oralarda, Avrupa'da çok fazla. Avrupa'daki insanlar ciddi katılım gösterebilirler ve AEW'nun böyle bir gösterisinin orada olması, All In, yani bence bayağı izlenecektir ama 90 bin çok iddialı bir sayı. Çok iddialı yani. Bu bildiğiniz yani mesela WrestleMania'da bir gece 75 falan, 80, biri 75 biri 80 bin falandı galiba. O seviyeler yani çok. Ya da 80'e 81 miydi? Öyle bir şeydi. WrestleMania o şekilde. Bakalım AEW doldurabilecek mi? Yani Tony Khan'ın gerçi Londra'da hukuku vardır bir sürü kişiyle. Onun çevresi vardır orada. Adamlar Fulham'ın sahibi sonuçta. Londra takımı. Gidip oradan şey yaparlar ya. İşte giderler zaten 20-25 bin çekiyor her maçta Fulham. Çekiyor. Hepsine derler hadi gelin size bilet bilmem ne. Ayarlarlar. Fulham taraftarıysanız %50 indirim. Ya da başka bir şey, hadi gelin bedava. Sırf 20-25 bin kişi oradan zaten. <laughs> Diğerleri de böyle full güreş seyircisi falan. Yani şaka yapıyorum, işin geyiğindeyim de. Eğer AEW bu sınavdan başarılı geçerse bence çok iyi olur. Ki büyük olaylar kesin olacaktır. Yani muhtemelen bunu promote ederler. Herhalde CM Punk'ın dönüşü sanki bunu hazırlıyor gibiler. Ben öyle algılıyorum. Çünkü AEW'nun şimdiye kadarki en büyük reytinglerini CM Punk getirdi abi. CM Punk'ın dönüşünün eğer spoilerını verirsen Wembley'deki show bence çok izlenebilir. Orada yerinde izlemek isteyenlerin sayısı bayağı bir artar yani. Muhtemelen bunu deniyorlar. Bakalım ele yüze mi bulaşacak yoksa harbiden başarılı mı ayrılacak bundan? AEW merakla bekliyorum. Son bahsedeceğim haber de bu. Dediğim gibi bu haberleri tek tek yani videolarda uzun uzun konuşmak istemedim. Tek video içinde 3 haberden bahsedeceğim. Charlotte Flair yine ara veriyor arkadaşlar. Bak, Charlotte çok iyi güreşçi. Charlotte muhteşem güreşçi ve bana göre Kadınlar Division'ında WWE tarihinin bir numarası. WWE tarihinin şu an bir numaralı kadın güreşçisi olarak görüyorum ben. Tabii başka kişiler ayrı fikirleri olabilir. Ama Charlotte bence artık o noktaya geldi. Kemer sayısı bunda çok büyük bir faktördür. Ama tabii ki şimdi insanlar diyor torpilli morpilli. Arkadaşlar, soyadının Flair olması, Ric Flair'in kızı olması torpilli olduğu anlamına gelmiyor. Charlotte gerçekten çok başarılı, gerçekten çok iyi bir güreşçi. Bir komple güreşçi zaten. Duruşu var, güreşi var, mikrofonu var, acting skills'ı var, bir sürü şey var. Rol yeteneği var. Şimdi böyle full paket bir güreşçi elbette yükseltirsiniz. Ve WWE'nin de seveceği tarz bir güreşçi zaten böyle. İşte fiziği var, miziği var falan diyorsun ya böyle. Değişik bir kadın yani. Ve buna da artık sürekli kemer. Tak tak tak. İşte benim için sıkıntılı olan tek bir nokta var. O da bu.
Charlotte son zamanlarda hep buna bağlamadı mı? Kemer alıyor, kaybediyor, ara veriyor. Tatile gidiyor, bir kafa dinliyor. Birkaç ay olmuyor, sonra geri geliyor. Tekrardan kemer alıyor, tekrardan kaybediyor, yine gidiyor. En son böyle oldu bak, yine en sonda. Geri gelmişti. Kemeri kaybettikten sonra Ronda Rousey'e. Geldiği gibi kemer aldı. Geldiği gibi kazandı kemeri. Ondan sonra ne oldu? Rhea Ripley'e WrestleMania'da doğruydu kesinlikle kaybetmesi bence. Çünkü Rhea artık alması gerekiyordu. Yine kaybetti kemeri, yine gitti. İşte Charlotte konusunda insanların da özellikle torpilli bu demesine sebebiyet verecek olan şey bu. Charlotte kemer al, git geri al. Cena da bir ara öyleydi işte. Super Cena öyleydi. Bilmeyenler varsa. Dönüp dolaşıp kemer Cena'ya geliyordu. Ya Cena kemerden 2 ay uzak kalıyordu. Geldiği gibi alıyordu. Cena'yı kemerin etrafında gördüğünüz anda o kemeri alacağını biliyordunuz. Aynısı Charlotte oldu işte. Son birkaç dönemdir hep böyle. İşte bu yüzden de insanlar bir tık böyle mızmızlanıyor ki bu yönden de haklılar bence. Yani ben şirket gözünden bakarsam bu ne kadar doğru bir politika eleştirebilirim ben şu an bir izleyici olarak şirketin bu politikasını. Ama Charlotte'ın çok üst düzey bir güreşçi olduğu gerçeğini bana göre kadınlarda top seviyedir. Bunu da kabul ederim yani. Yani bakalım ne olacak göreceğiz. Yine kendisi kafa tatiline gitti. Instagram'ını takip edenler varsa sürekli zaten önüme düşüyor. Bir Andrade'den düşüyor, bir Charlotte'dan düşüyor. Beraber yine tatiller matiller. Andrade ne yapıyor bu aralar hiç bilmiyorum bu arada. Hadi dur canlı canlı bakalım mı? Çok merak ettim. Andrade Cage Match. Bak çok merak ettim. <laughs> Şurada bir bakalım hadi sizle. Bakın maçlarına falan. Çünkü ben AEW'ye aktif bakmadığım için. Ciddi misin? Sakatlık falan vardı değil mi herhalde? Son maçı 4 Eylül. Ben dedim ki bak ben en son tabii bundan sonra hatırlıyorum da yaklaşık bir böyle bir 4-5 aydır da AEW'ye full de bakmadığım için dedim herhalde o arada bir şeyler yapmış mıdır diye. Yok. Tatilin keyfini çıkarıyorlar ya. Gezinsinler, takılsınlar. Yine gitmişler sıcak denizlere, bir yerlere. Öyle diyelim. Ben kaçayım şimdilik. Böyle 3 tane haber vardı. Bunlardan bahsetmek istemiştim. Gündem içeriklerine ağırlık vereceğimi söylemiştim. Her videoda bunu söylüyorum. Artık alışın diye. Bazen bir konu o kadar önemlidir ki tek videoda ondan bahsetmem gerekir. Ama bu tarz böyle, ya bana göre bu tabii. Charlotte fanı için bu muazzam önemli bir haber olabilir de. Ben şu an hani bazı haberleri böyle genel kitleyi de tanıdığım için benim de bahsetme konusunda 20 dakika konuşabileceğim, yarım saat konuşabileceğim bir haber olur. Ya da böyle 5 dakika konuşup geçebileceğim bir haber olur. Hepsini topladım şu an. Haberiniz olsun. Bu tarz böyle bazen tek videoda tek konu, bazen tek videoda 5 konu, 4, hani böyle haftalık gündem sohbeti, mini gündem sohbet gibi düşünün. Bu tarz videolarla da karşınızda ara ara olacağım. Haberiniz olsun. Ben kaçtım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.